Ya moruk, Allah varsa bu Afrika'daki çocuklar neden aç?
Ya moruk bence vergi hırsızlıktır, o yüzden <laughs> ben elektriği suyu kaçak kullanıyorum. <laughs>
Abi zaten fiziği güzelse yaşın çok bir önemi yok ya. Kaç yaşında olursa olsun hiç fark etmez bence.
Merhaba. Ben de bir orospu evladım. Beni niye aranıza almıyorsunuz? Alır mısınız ha?
What is love? Baby don't hurt me, don't hurt me no more. What is love?
Ailem beni anlamıyor, ben de antidepresan kullanıyorum.
Elektronik sigara kullanıyorum.
Snapchat'te köpücük kemiklerimi falan paylaşıyorum.
Hey, ben de erkeklerden hoşlanıyorum. Beni de alır mısınız aranıza? Şekerler sizi.
What is love? Baby don't hurt me, don't hurt me no more. What is love? Baby don't hurt me.
Moruk bu üçüncü Dünya Savaşı çıkarsa kim kazanır ya?
Ya kardeş bu bence yaşananların hepsi tiyatroydu ya. Vallahi bak öyle çıkacak.
Ya moruk bence var ya bu Suriyelileri kesin oy toplamak için aldılar ülke. Hepsini. Sadece oy toplamak için aldılar.
Evet.
Hey, benim de yaşım oy kullanmaya yetmiyor.
Moruk kafamızı kesecekler, kafamızı kesecekler, kafamızı kesecekler, öldürecekler bizi. Şeriat geliyor, kafamızı kesecekler. Şeriat geliyor, şeriat geliyor, kafamızı kesecekler. <laughs> Şeriat geliyor. Çarşafa gireceğim, çarşafa sokacaklar.
<laughs> Tamam bırakalım. Girdim. Oğlum boyunda nefesimi hissettim. Ben oynamıyorum. İki sketch çekeceğiz diye götümüze vurduk.
Aa, araya yastık bastık koyuyorum.
Tamam geri gel. Diğerini çekeceğim.